Geçmişten bildiklerinizi şöyle bir kenara bırakalım. Hepiniz birçok şey biliyorsunuz. Onu biz biliyoruz. Ve bu bilgilerinizi de içerisinde çok salim ve çok doğru olan olduklarını da biliyoruz. Biz de sizden çok şey öğreniyoruz. Ancak bugünkü konumuz biraz daha tekniğe dayalı. Monokültürden modern kültüre döneceğiz. Yeni dikimlerinizi beş metreye çekemezseniz doğru sonuç alamazsınız. Peki bu dikey olarak, şunun dikey olarak gelişmişliğine ne dersiniz? Yanlış deriz. Dikey olmayacak. Neden dikey oldu? Çünkü etrafındakiler çok, etrafındakilerle yarışa gidiyor. Bu yarış neyin yarışı? Güneşin yarışı. Güneşi bulana kadar gider. Sık ormanları gözetin. Sık ormanları. O sık ormanlarda ta yukarıya kadar hiç kol vermez gider. Şu verdiği kol, bakın şuradan bir göz çıkartmış ve bu gözden de bir tane kol verecek. Bu kol buna takılıyor, buna takılıyor, gidemiyor. Kaldı buraya. Bunu buradan aldığımız zaman bu gelecek. Bir metreye kadar açıklık bırakmazsanız gelmez. Anlaştık mı? Ayrıca bu yukarı doğru çeken azot karbon dengesizliği diye teknikte bir teori var. Bu dengeyi kırabilmek için, durumu azotun aleyhine çevirmek için buradan kesiyoruz. Neyi kesiyoruz? Tespit ettiğimiz anaç olarak kalacak dalın üzerinden kesiyoruz. Önce alana duruyorsunuz. Yer tespiti yapacaksınız.
Sen git gazı, sen git gazı. Ver bana.
Yer. Yönleri biliyorsunuz. Doğu, batı, kuzey ve güney diye.
Hangileri bıraktık Mustafa Bey?
Şunu bırakacaksın.
Tamam.
Bak.
Al.
Şunu, şunu bırakacaksın.
Tamam, tamam.
Mustafa abi keseceklerini söyle de kessin hemen.
Bak şu, şu, bak. Şunu bırakacaksın.
Tamam.
Bunu bırakacaksın. Gerisini al.
Tamam, al şu kuşu da. Hepsini temizle.
Hepsini temizle sıfırdan. Bu yönlerden rüzgarlar gelir.
Ara rüzgarları ayrı, bir de ana rüzgarlar vardır.
Al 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 hepsini. Küçük hiçbir şey bırakmıyorsun.
Kuzeyden esen soğuk, güneyden esen daha sıcak rüzgarlardır. Bu rüzgarlar hakim, hangisi hakimse buraya ona göre yön verme, ara vermeniz gerekir.
Al al al. Onu almaz ama. O alır mı onu?
Yani rüzgarın estiği alana doğru paralel dikim yok, aralı dikim.
Şunu da alıyorsun abi. Şu kalıyor. Öyle dedi.
Doğru mu Ebu Bekir Bey?
Doğru abi.
Evet.
Heh.
Daha sonra ne yapacağız? Bakın daha sonra ikinci dikkat edeceğimiz bir konu güneş. Güneş hangi saatte ne kadar ısı veriyor, bir de kaç saat devam ediyor?
Bu yanacaksın abi, bu yanacaksın. Şunu al. Al şunu.
Bunların güneşle olan irtibatı çok mühim.
Şunu al.
Kes onu da abi.
Mustafa Bey şunu.
Şunu da alalım. Şunu.
Şu büyüğü.
O dursun şimdi. Ben anlatacağım.
Tamam.
Siz öyle duralım şimdi. Şunu bana şey yapalım abi. Tamam. Dört tane, dört tarafa dört tane dal düşünelim. Şimdi bir soru geliyor ara sıra. Diyor ki bir ocakta kaç dal olmalı? Bu soru temelden yanlış. Neden yanlış? Biz kaç tane kestik görüyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane bıraktık. Bunları bırakmadık ama bize devam edeceğiz. Şimdi dal dediğiniz bu. Bunun kullanım alanı ne kadar? elli santim. Sağa sola elli santim. dört elli santim, iki metre alan kullanamıyor bu. Halbuki bizim dal dediğimizde kırk metrekare, otuz metrekare alana oturuyor. O zaman ne diyeceğiz buna? Buna şunu diyeceğiz. Dalın gelişmişliğine göre ocaktaki dal sayısı değişir.
Abi defterine ismi, soy ismi, telefonunu al. Köy.
Bazen üç tane ocak dediğinizde iki tane dal sığar.
Abi köyü göstereyim. Bakarız onlara abi.
Anlaştık mı? O zaman sayı neye göre tespit edilir? Yaşına göre, cinsine göre, kuvvetine göre ve kullandığı alanına göre.
Evet, açtık dibini. Bu dibi her zaman açmanız lazım.
Beklesinler, telefonlarını al, köylere verelim.
Bu dibi açmadığınız sürece güneşle dibin temasını kesersiniz. Buradaki çalışan mikroorganizma dediğimiz ve size yardımcı olan özellikle bakteriler hayat bulamazlar. O nedenle sürekli açık olacak. Peki,
Mustafa Bey, pardon. Ot, ot da temizlenecek mi?
ot olmayacak.
Olmayacak.
Okey. Tamam.
Hiçbir şey olmayacak. Yalnız çok kurak alanlarda otun iki üç santim şekliyle biçebilirsin. Hatta beş santime kadar biçebilirsiniz. Güneşin direkt temas etmesini önleyin. Toprağa direkt temasını önleyin ama onun üzerinde bırakmayın. Çünkü güneş direkt temas ederse iki tane büyük etki yapar size. Bir, nemi alır. Halbuki sizin diğer organizmaları yaşatmak için neme ihtiyacınız var. Bunun da bağıl neminin yetmişin altına çok düşmemesi gerekiyor. Kesme sıfırdan olacak. Bakın. Sıfırdan olacak. Şimdi şu iki tanesini kestik, şunu sakatladık. Görüyor musunuz? Bu yaralı. Ta kökten yaralı. Elinizi düşünün. Şöylece elin birleşkesi bir kök. Parmaklarınızın birleşkesi. dört beş tane parmağın iki tanesini keserseniz bu eli kullanabilir misiniz? Hayır. Yara her yerde her zaman yaradır. Mümkün olduğu kadar arkadaşlar mahsul dalı dediğimiz verime yatan veya yatmayan, hiç bıraktığımız hiçbir dala yer açmayacağız, onu korumaya alacağız. Anlaştık? Peki bu doğru mu? Şu olgu doğru değil. Tekrar buradan çıkartma yapacağız. Şurada bir tane daha olsaydı dikilirken şu şekliyle çok daha harika olacaktı. Ama olmamış. Bakın şu. Buna dikkat edin. Bu bunların <clears throat> bireyi, bu birey hakim bir birey. Ve gücü tam odak noktasından alarak yukarıya doğru bunları çekiyor.
Bu çekim devam edecek mi, etmeyecek mi onu söyleyeceğim.
Bala siz serine serin.
Eğer bu tek gövde olarak düşünürsek bunu bırakacağız, etrafındakileri alacağız. Hiç korkmayın. Açık kalacakmış, ora boşalmış bir takım şey, hiç korkmayın. Bunun cinsini bileniniz var mı?
Murat Bey'e söyleyelim. Murat Bey
Murat.
Çakıldak.
Çakılak mı deli savar mı?
Bakın, şimdi çakıldak doğru söylüyor. Şimdi bu çakıldağın özelliği, büyüme özelliği orta kuvvetlidir. Orta kuvvetlidir. Sizin kullandıklarınızdan bahsedeyim. Örneğin mincane orta kuvvetlidir. Hoşa kuvvetli bir çeşittir. Büyüme istidadı açısından. Yomra dediğiniz çeşit daha kuvvetli bir çeşittir. Bunlara göre bunlara yön vereceksiniz. Peki bunu tek gövde düşünmüyor da buradan ocak sistemi düşünüyorsak iki, üç, dört dallı ya da iki dallı gibi bunu alacağız. O zaman bunu alacağız. Anlaştık? Yani konsepti anlıyoruz değil mi? Anlıyoruz. Şimdi bunu tek mi yapalım yoksa e, ocak mı yapalım? Şey, hani sahibi yavrum hangisini yapalım?
Burada burada.
Murat örnek bir tane tek yapalım.
Yapalım. Peki.
Ama örnek
Örnek bir tane tek yapalım.
Bunun dışındakileri kesin bakalım abi.
dikeceğiz ama Salih abi. Dikeceğiz ya örnek.
Ha, bu, burayı da e, dönüş dönüşüm olarak bir tane tek örnek.
Tamam, kesin bakalım.
O zaman hepsini kes.
Murat ciddi fındıklar.
Yalnız bizim kestiğimiz gibi kalmayacak.
Şeriatın kestiği dal acımaz.
Anlatabiliyor muyum? Bunu da alalım.
Yine alıyoruz mu?
Alıyoruz. Kestiklerimiz yer. Değerli arkadaşlar, biraz önce dedim ki kesilen her yer acır.
Evet, şöyle yap.
Ayrıca su kaybı yapar. Ayrıca patojenler gelir.
Al öbürünü de al.
Şunu da al. Ne yapar orada? Hastalık yapar. Heh. Onun için kestiğimiz yere daha öyle kes. Kestiğimiz yere aşı macunu kullanmamız lazım. Bunu hiç unutmayın. Ancak buraya aşı macunu kullanmamız çok mümkün değil. Kullansak bile burada durmayacaktır. Burayı toprakla şuraya kadar kapatıp bastıracağız.
Toprakla dolduracağız.
Toprak en iyi örtüdür.
Sosyal mesafeyi de koruyalım arkadaşlar.
Mesafeyi koruyalım. Şimdi dikkat edelim buna. Bakın. Şuradan yüksekliği yaklaşık bir metre.
Yaz bana şunu da.
Halbuki şuradan göz çıkartmış. Bakın. Şurada var. Ama diğer yerlerde çok yok. Neden? O sıklıkta göz çıkartmaz. Hayata geç, az önce anlattım ormandaki ağaç misali. Şimdi biz onu aşağıdan göz çıkartmasını davet edeceğiz. Nasıl edeceğiz onu anlatalım. Bakın bu çağırmayla, bağırmayla, sövmeyle, dövmeyle olmuyor. Her yaşın bir eğitimi ve her canlının bir eğitimi var. Hangi canlı olursa olsun onun uygun eğitimini veremezseniz verim alamazsınız. O mümkün değil. Şimdi biz bunun deminki dediğim gibi azot karbon dengesini kuracağız. Buradan keseceğiz. Bakın. Ya buradan kese, bir dakika şimdi kes anlatıyorum. Ya buradan keseceğiz, ya buradan, ya buradan, buradan. Şunu anlayın. Gövdeye doğru. Ya da şu dal yine gövdeye doğru. Ya da şu dal uç gene gövdeye doğru. Ne kadar yakın keserseniz o kadar hızlı çıkacak. Çok daha kısa keserseniz şuralardan daha az çıkacak. Diyelim ki bu yaklaştı buraya. Şu noktalarda bir dal oldu. Şöyle geldi. Bu da buradan geldi. Gitmesin diye bu uçtan kısa keseceksiniz. Şuradan keserseniz daha hızlı gelir. Burayı anladık mı? Peki. Tamam da nereden? Boydan tamam ama onun hangi noktadan keseceğiz? Gözün birleştiği nokta. Kesme noktaları. Açık noktalardan kesmeyeceğiz. Şu açık noktalardan iki gözün arasından kesmeyeceğiz. Peki başka? Bakın.
Çakıl da.
Gözün ters yönünden şöyle keseceğiz. Ver makasımı abi. Bakın siz görebildiğiniz gibi alıyorum. Bak şu göz ters yönden şu şekilde kesiyor. Tırnak bırakmıyoruz. En mühimi, yine en mühimi burada şu sürgün bu yılın sürgünü. Şuradan yukarı. Sürgün boyu yeterli değil, iyi gelişmemiş. Ayrı bir olay.
Bu yılın sürgünü. Bunu yumuşak doku ve sert doku diye ikiye ayıracağız. Yani şu ne zaman sürmüş? O, bu yaklaşık yirmi beş otuz santim. Ne zaman sürmüş? Ta Mart'ta başlamış. Bu ayın sonuna kadar buraya kadar gelmiş. O zaman bir yarısı bunun sert doku, bir yarısı yumuşak doku. Yani şu noktadan yukarısı yumuşak doku zaten belli. Şu noktadan aşağısı da sert doku. Biz sertle yumuşak arasından kesmemiz gerekiyor ki ne olmasın? Kurumasın. Yumuşak doku olduğu için soğuğu görür, kurur. Diyorsunuz ki bu sene uç kurusu çok fazla. Neden? Nedeni çok. Bunlardan biri de bu. Yumuşak dokular kara, buza, işte soğuğa yakalandığı anda kururlar, serte kadar olan bölümüne gelirler. Zaten tırnağınızla kopartırsın. Dayanıklılığı yoktur. Anladınız? Peki. <clears throat> Geldik. Bunun sert dokusu neresi? Yumuşak dokusu. Şuradan yukarı düşünelim. Arkadaşlar bunu biraz sert keseceğiz. Bakın dışa gelen bölümünden aynı şekilde size öbür taraftan tarif ettiğim gibi bu. Bir tanesini lider yapacağız. Bundan biraz uzun. O da bu. Kestik. Şimdi bu kuvvet, bu kuvvet buralara gelecek. Artık dengeyi kurduk. <coughs> Şuralardan çıkacak. Bak çıkmış gidememiş. Tekrar göreceksiniz. Bu yıl Allah izin verirse bu bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde devam ederek gelecek. Diyelim ki bir dahaki sene bu zamanda şunu şurada gördünüz. Şöyle. Şöyle gördünüz. Burada gelecek. Oradan öbürü gidecek, oradan bu gidecek. Gene geliyoruz. Aynı şekilde buna diyoruz ki sen taclanmana devam et. Yani eşkin çıkart. Eşkin burada değil, burada çıkacak şunlar. Bunların her biri kaç santim büyümüşse size çarpan kadar fındık sayısı fındık elde edecek. Ayrıca şu göz aralıklarını görüyor musunuz? Yaklaşık dört beş santim.
Bizim bahçemizde bu göz aralıkları sıfır virgül beş santime kadar indi. Aynı mesafe. Burada göz olarak sayarsak bir, iki, üç, dört, beş, altı tane göz var. Bu kaç santim? otuz santim civarı. Oturu, otuzu sıfır virgül beşe bölersek ne yapar?
altmış.
Ne yapar? altmış tane mi yapar?
altmış yapar, evet. altmış yapar.
altmış tane göz çıkacak. Şundan altı tane değil altmış tane göz çıkacak ve ona, ona göre meyve verecek. Aynı sayı, aynı boy. Gördünüz mü? Yani şu gözleri güneşin görmesiyle beraber daha sık çıkartacak. Fındık nasıl çoğalıyor onu anlatmaya çalışıyorum. Ayrıca çotanak sayılarınızda da üstün vasıflı fındıklar olacak. Kalite olarak yüksek ve sayısal olarak da sekizli onlu gibi çotanaklar oluşacak. Bu, bu haliyle bu. Buna yapılacak şimdiki işlem, gözlerin üzerine, şuralar kestiğimiz yerlere macun sürüyoruz. Burayı kapatıyoruz. Tahlile göre e, bunun e, şeyini veriyoruz. Eksikliklerini tamamlıyoruz.